yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimizde Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı nesili dünyaları duyurdu. Yükseldi bayrağımız, kıpırdı beyimiz. Sultandan ayrılınca kurtuldu, kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Hasan Hüseyin'in şiiri. Çocukların dileği. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne, melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisan'larda pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı, şarkı söylerken yirmi üç Nisan'larda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
Bugün yirmi üç Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan! Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, yurdumu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum. E, bizi kurtaran önderi insan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyüsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar. Bütün yurdun üstünü bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka asırların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizde tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yurdunun büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
yirmi üç Nisan bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize, üstte dağ denize. Geldi yirmi üç Nisan, sokaklar dolu bayrak. Yollara kurulmuş tak, şöyle bir etrafa bak. Geldi yirmi üç Nisan.
Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstüne. Bin dokuz yüz yirmide büyüdü halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Nasıl, nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün geçti gündür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan, coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim. Geldi yirmi üç Nisan, bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olup yirmi üç Nisan'ı kutlayalım.
yirmi üç Nisan günaydın, gözün aydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bir ün yaydın. Umutlu Nisan bugün, buldun taze can bugün. İşte neşe, işte haz, sevincin çok, derdin az. Bundan ünlü gün olmaz, her lezzete kan bugün. Umutlu Nisan bugün, seyir için bu töreni, durma aç pencereni. Sana onu vereni saygıyla Bugün, o mutlu Nisan bugün.
yirmi üç Nisan ve Atatürk, düşmanlar sardı yurdu. Atatürk önder oldu. Bir oldu bütün millet. Millet Meclisi'ni kurdu. Öğrendik yirmi üç Nisan yurdumuzun temeli, ülkemizi yükseltmek. Hepimizin emeli. Atatürk'ten armağan bu büyük bayram. Dünya çocuklarıyla kutlarız her zaman.
Egemenlik bayramı, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başında Atatürk, ülkenin ve Türk'ün, milletin en büyük sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'a veren, bugünleri gösteren, büyük atam diyor ki, Türk'ün çalış güven.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her düşman almıştı. Artık düşmanları yurdumuzdan çıkarmıştı. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayramlar verildi. Çocuklara hediye, gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene, bizim için harcanan boşa gitmez emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı, Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay, buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur, oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dü- dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor, her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan sevinçli hissettiğimiz taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Dünyaya gelmeden her yeri düşman almış Atatürk düşmandan yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara. Hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşeyle coşkuyla. bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu. Egemenlik güneşi yurduma doldu.
Tam bağımsız Türkiye dünyaya örnek oldu. Saltanat kaldırıldı, padişahlık son buldu. Bilimden ayrılmayan yirmi bir ülke doğdu. Özgür çağdaş yaşayan mutlu bir ülkeyiz. Sonsuz bir vefa ile senin izindeyiz. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. Yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla.
yirmi üç Nisan bugün çocukların bayramı. Sonsuz olsun coşkumuz, özgür ve mutluyuz. Tüm dünya çocukları tutuşalım el ele. Barış, sevgi ve dostluk çok büyüsün bizimle. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla. Bin